Merhaba sevgili akrepler, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Kasım ayının enerjisine bakıyoruz. Sizin kartınız göründü. Doğum günlerinizi kutluyorum ayrı ayrı. Nice mutlu, huzurlu yaşlara. Her şey gönlünüzce, dilediğinizce olsun. Ayağınız taşa dokunmasın. Peki, 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteğiyle ayrıntıya bakacağız. Geldi, görüyor musunuz? O zaten kendini hissettirmişti. Zorlu bir enerjiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Durumlar biraz ama sizin keyfiniz yerinde. Güzel. Dış alemle kendinizi ayırmışa benziyorsunuz. Akrepler bunu bir şekilde zaten yapmayı bilirler. Transformasyonun burcudur akrep. Ölüp ölüp dirilmenin, zarar görmemenin burcudur biliyorsunuz. Hayran olunası bir güçleri ve olaylarla baş etme biçimleri vardır. Hayatımda birçok akrep tanıdım. Karşıt burcum olduğu için de aslında illa öyle olmak zorunda değil ama anlaşabildiğimi, anlaştığımı düşünüyorum. Yıkılan kuleyle açtık. Kupa dörtlüsü ölüm yakın geçmiş. Şu anki durum şeytan kılıç dokuzusu kılıçası. Sizin kendi enerjiniz kılıç şövalyesi, adalet ve tılsım dokuzusu. Özellikle yeni gelenler için. Burası siz ya da ilgilendiğiniz kişinin enerjisi olabilir. Hayatınıza dair. Burayı özellikle size ayırdık. Kendinize göre yorumlayın. Bu arada özel açılımla ilgileniyorsanız ikinci yeni Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bunu niye gösteriyorum? <laughs> Kullanacağım ikinci deste kupası. Sevgili arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 tane büyük arkana kartınız var. Nedense bunu belirtmek istedim. Yakın geçmişte alt üst olma. Ya bir durulayım artık. Bitiş, başlangıç, bitiş, başlangıç. Yerimde duramıyorum. Yer değiştiriyorum, ülke değiştiriyorum, şehirde ilişki bitiyor, ilişki başlıyor. Tam oldu derken tekrar ve bu da artık ya yeter, sıkıldım. Tamam, peki. <laughs> Peki. Bazılarınız için de sıkılganlıktan çıkabilmenin artık mümkün olduğu. Yani tünelin sonundaki ışık görülmüşe benziyor. Tamam, onu söyleyeyim. Onun habercisi. Bakın şu karta görüyor musunuz ışığı? Ölmek ve yeniden doğmak. Geliyoruz buraya. Peki burası ne? Toksiklenmeden bence arınan bir akrebe anlatıyoruz. Muhteşem. Şurası sizin enerjinize giden. Bakın kılıçasını elinde tutan kılıç şövalyesinin artık karmasını yaşaması ve özgürlüğüne kavuşması. Burada bırakalım mı? Bence güzel. Hiç ek desteğe gerek yok. Müthiş bir transformasyon arkadaşlar. Hadi bakalım, yıkılan kule. Tabii ki bakacağız. İmparator değnek şövalyesi, kılıç yedilisi. Vallahi çok açık ve net. İmparator kimse burada. Bir koç enerjisi olabilir. Yay, aslan olma ihtimali de var. Nerede akşam orada sabah. Flörtöz, çekimine güvenen, fiziksel enerjisine güvenen, meskülen enerjimizin artık bu işlerin sonuna gelmesi. En çok kendimi kandırdım. Bu kadar yüzeysel bir hayat daha fazla devam ettirilemez.
Düştü bu, şiddetle düştü. Kupa kraliçesi o. Adalet sizin enerjiniz ve kupa prensi. Şimdi yaşandı bitti <laughs> saygısızca. Ay ne güzel bir şarkıdır Burak Kut. Bitiş evet tamam bir bitirdik bir şeyleri ama çok güzel başlangıçlara da yer açan bir enerji. Bir kere karma temizlenmiş durumda. Yani o kaçak, göçek, kılıç yedileri vesaire gitmiş durumda. Ve buna yol açan bana kalırsa burada aşka da yer açan, kendine yer açtıran kişi kupa kraliçesi ya da kupa prensi. Özleri aynı. Biri daha toy, biri daha tecrübeli. Biri maskülen tarafta, biri feminen tarafta. Hangisi sizsiniz? Varın karar verin. Peki, ölüm, savaş arabası, kupa altılısı, tılsım dokuzusu. Bakın adalet burada, tılsım dokuzusu burada. Kompozisyona uyan tarafı ne? Transformasyonun gerçekleşmesi ve artık toksiklenmeden, toksisiteden arınmış birilerinin kendini düzlüğe çıkarması. Yetmiyor. Kupa altılısıyla kendini gösteriyor. Özüne dönmek, ruh eşinin ruh arkadaşının ama öncelikle kendi içerisindeki barışıklığı sağlaması, kendiyle konuşabilmesi, kendine şefkat gösterebilmesi. Kolay olmasa da kontrolü de eline almış bir kişinin aslında. Kolay değildir özünü görmek, kendini tanımak. Bunu becermiş, bunu yapmış bir akrebe işaret ediyor. Şeytan, kılıç üçlüsü, güneş, azize. Burası muhteşem, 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 muhteşem. Acı çekmekten zevk alıyorduysa bir zamanlar akrepler ya da bu ilgilendiğiniz kişinin durumuyduysa bu artık bitmiş durumda. Artık mutluluğa kendini adamış. Yani hayatıma artık mutluluğu çekiyorum diyen o kişisel gelişimi, serüveni başarıyla gerçekleştirmiş olan kişinin hikayesi. Azize orada uhreviyeti anlatır, sezgileri anlatır. Ki akrepler sezgiler konusunda tabii ki söze gerek yok. Güçlüdürler. Tılsım altılısı, kılıç altılısı, kupa yedilisi. Yukarıda kupa altılısını almıştınız. Altılı kartlar. Altılı kartlar iyileştirici kartlardır. Eşitliktir, dengedir, harmonidir. Eğer gözünüzde büyüttüğünüz bir şeyler varsa, bir araya gelmek, karşılıklılık, bu ilişki nasıl yürüyecek? Aklınıza böyle bir potansiyel varsa, hep kişisel gelişim serüveninden gittik. Ama burada sanki o diğer kişiye dair en azından fiziksel anlamda bir araya gelmeye dair bir mesaj var. Arada mesafeler varsa bu biraz düşündürtüyor olabilir taraflardan birini. Bu iş yürür mü, yürüyebilir mi? Peki kılıç asına bakalım. Kılıç sekizlisi, değnek dörtlüsü, tılsım onlusu yürür. Tarot bunu söylüyor. Yeter ki sen kafandaki o kılıçları, Sabotajı, bardağın boş tarafını vesaire bunları kaldır at çöpe. Hiçbir şey imkansız değil. Peki bunun kararı verildi mi? Kılıç Şövalyesi'ne geleceğim şimdi sevgili arkadaşlar. Oha, kupası. Onun geleceğini de zaten söyleyeyim. Bakın bu benim kanalın açılımlarımın bir özelliğidir. Kendimi methetmek için <laughs> söylemiyorum ama siz zaten yeterince övüyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bir şeyi ben böyle gösterdiğim an o gelir. Başta ölümü gösterdim, aldık. Sonra kupasını size işaret ettim, aldık. Şimdi mesela burada Tılsım Kraliçesi bakalım gelir mi? Göreceğiz. Orası Şam'da kayısı. İmparatoriçe, güçlü bir terazi, güçlü bir boğa etkisi var. Altını çizeyim. Belli ki akrepler belki boğaya doğru, belki teraziye doğru gidiyorlar. Aşk başlangıcı. Sizin doğum haritanızda bunların etkisi olabilir. Size gelen bir aşk başlangıcı olabilir ama hala bir tereddüt. O tereddütün ben vazgeçme eğiliminden kaynaklandığını düşünmüyorum. O birden fazla plan var. Hangi yolu tercih etmeliyim diyen bir şey. Yıkılan kuleyi burada almıştık değil mi başta? Geldi. Risk alacak belli ki akrep ya da risk alıp akrebe gelecek birileri var. Çünkü orada en fazla hissettiği şey harmoni, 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 denge, denge, denge. Bakın herkesin arzu ettiği ama bulamadığı, kavuşamadığı bir etki. İlişkilerin aslında dinamiği. Susarken konuşabilmek, aynı şeylerden zevk alabilmek. Böyle bir çağrışım var burada. Müthiş. Tılsım dokuzlusu, kupa ikilisi, kader çarkı. Kader çarkı herhalde bu ay herkese gelen, en çok gelen kartlardan bir tanesi. Belli bir yazgı yaşanacak. Neye inanıyorsanız kader, yazgı, evrenin mesajı, evrenin döngüsü bilemiyorum. Eğer zorlandım yeter artık diyorsanız yüzünüz kuyruğuna geldiniz, onu söyleyeyim. İlişkiler bakımından özellikle ruhunuzu besleyecek olan kişiyi özleminiz artık bana kalırsa kartların en azından söylediği bitiyor. Bambaşka bir şeye evriliyor. Ama benim bu kompozisyonda en çok farkında olduğum ilişkilere neyi istediğine dair fikri olan kişinin bütün tecrübelerinden sonra aslında yepyeni bir aydınlanma yaşaması. İlişkilerin çok daha farklı bakış açılarıyla değerlendirilmesi ve neyin onu tamamlayabildiğinin daha yeni idrakine varması. Sancılı bir süreç ama değmiş. Benden bu kadar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler.